Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve az malzemeli çıtır çıtır bir börek tarifi vermek istiyorum. Püf noktası sosunda arkadaşlar. Sizlere şöyle çıtırlığını duyurduktan sonra zaman kaybetmeden yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu börek tarifim için öncelikle kendi yapmış olduğum kaşar peynirinden bir miktar aldım. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar. Bu kaşar peynirinin tarifini sağ üst köşede link olarak bırakacağım. Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Tarifimde de söylemiştim. Böreklerde kullanabileceğiniz şahane bir peynir. Ben irmik helvasında da kullandım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Dışarıdan içerisinde ne olduğunu bilmediğimiz peynirleri almak yerine evde kendiniz bu peyniri yaparak ekonomik bir peynir elde edebilir ve aynı zamanda böreklerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi bu peyniri bir çatal yardımıyla eziyorum arkadaşlar. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde altyazıyı açmayı ihmal etmeyin lütfen. Şimdi içerisine bir miktar lor peyniri ilave ediyorum. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz ama böreklerde lor peynir çok yakışıyor. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Ve şimdi içerisine bir miktar maydanoz ilave ediyorum. Yufkanızın azlığına çokluğuna göre iç harcınızın miktarı değişecektir. Peynirlerim tuzsuz olduğu için içerisine yeterli miktarda da tuz ilavesi yapıyorum. Ve şimdi iç harcımı karıştırıyorum. İç harcım şu an hazır. Şöyle kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle uygun bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı tereyağı aldım. Bunu hemen eritiyorum ve geliyorum. Erimiş olan tereyağının içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Karıştırmış olduğum yağı da şöyle kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimi yapmaya geçebilirim. Hazırlamış olduğum yağdan şöyle yufkamın sadece yarısına süreceğim. Bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yağ sürelim lütfen. Çıtır çıtır bir börek yemenin püf noktası bu hazırlamış olduğum yağda ve yufkanın her tarafına sürmüş olmanız önemli. Şimdi yufkamı şu şekilde ikiye katlıyorum. İkiye katladıktan sonra tekrar diğer yarısına da yağ sürüyorum. Bu tarafına da yağ sürdükten sonra şimdi iç harcımdan yerleştiriyorum. Dilediğiniz miktarda iç harcınızı kullanabilirsiniz. Şimdi yufkanın şöyle yanlarından bir kere katlıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Bu işlemi uygulayarak bütün yufkalarımı bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, toplamda dört adet yufkamı gördüğünüz gibi sardım. Şimdi bunun bir miktarını buzluğa atacağım. Hepsini pişirmeyeceğim. Şöyle bir poşetimin içerisine yerleştireceğim. İster dilimleyerek yerleştirin, ister şu şekilde poşetlerin içerisine yerleştirebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar şöyle ağzını kapatıp buzluğa kaldırıyorum bunu. Ve diğer iki adet yufkamı dilimlemeye geçiyorum. İkram edeceğiniz herkesin tarif isteyeceği, el açması zannedeceği bu börek tarifini kesinlikle denemelisiniz. Dilerseniz piştikten sonra da buzluğa atabilirsiniz. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi üzerine kalan yağdan sürüyorum. Ve şu an böreğim pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, şu an gördüğünüz gibi böreklerim pişti ve hazır. Ben içini bayağı bir bol koymuşum. O yüzden peynirlerim böyle eridi ve aktı. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen servise alıp çıtırlığını da sizlere duyurmak istiyorum. Şu an böreğim servise hazır arkadaşlar. Bu böreği denedikten sonra evinize milföy hamuru almayacaksınız ve sürekli bu böreği yapacaksınız. Buna garanti veriyorum ve şimdi sizlere çıtırlığını duyurmak istiyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.